Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir kişiyi çok düşündüğünüzü görüyorum. Bu sevdiğiniz bir kişi ve ayrıyeten bu kişiden hayırlı bir haber alacaksınız. Yani bu kişiyle alakalı ve biraz daha rahatladığınızı görüyorum. Bir yolculukta olduğunuzu görüyorum. Bu yolculuk esnasında iyi geçecek her şeyiniz. Hatta bir fırsatınız daha çıkacak. Yani şu anki yolculuğunuz bir kısa yolculuk. Biri havadan olabilir, biri karadan olabilir. Diğer karadan olan biraz daha mesafeli bir yolculuk olacak. Burada isminde S ve T harfi bulunan kişilerde veyahut soy isminde bulunan kişilerden bir teklif gelecek size. Yani bu teklif bir eğlenceyle alakalı, kalabalık bir ortamla alakalı. Ama sizin maddi anlamda şu anda o teklifi kaldıracak durumda değilsiniz. 23 diye bir rakam var burada arkadaşlar. Bu ayın 23'ü veyahut en geç 23 güne kadar bir olay gerçekleşecek ve bu olay üzerine sizin bir kişiyle tartışma yapabilirsiniz. Eğer kendinizi tutabilirseniz, böyle agresif tavırlar davranmazsa agresif şekilde size karşı bu kişi, o zaman siz de geriye çekeceksiniz kendinizi. Daha sakin bir şekilde atlatabilirsiniz bu olayı. Ama her iki tarafta sakin olması gerekiyor. Eğer ki agresif tavırlarla birbirinize karşı suçlamalar yaparsanız biraz daha böyle durumu daha ciddi bir boyuta götürmüş olacaksınız. Burada hayırlı bir haber alacaksınız. İsminde M harfi olan birinden veyahut bir yerin isminde M harfi olan çok güzel bir haber alıyorsunuz. Orada sizin için bazı yenilikler olacağını görüyorum. Haberiniz yani yeniliklerle alakalı olacak ve sizin için hayırlı olacağını görüyorum. 35 yaşları civarında isminde L harfi olan bir bayandan böyle sizi biraz yorabilir. Yani size karşı ters tepki verebilir. Yani yalan yanlış ifadeler kullanabilir size karşı. Yani içinde biriktirdiği bazı konular hakkında olumsuzluklar, negatif enerji var üzerinde bu kişinin ve sizi kusmaya çalıştığını görüyorum. Ama bir konuyla alakalı kendini böyle durdurmuş olarak görüyorum. İsminde L harfi olan bir erkek var burada. Bu erkek sizin için iyi biri değil. Halbuki sevdiğiniz biri aslında bu kişi ama bu kişinin çevresi, yaşadığı ortam biraz daha darmadağın olduğunu görüyorum. Ama istese her şeyi çok daha iyi hale getirebilir. Çevresi iyi ama bu kişi iyi görünmüyor. Hem maddi hem manevi anlamda kırıcı olan biri diyeyim. Acımasız biri. Ama bu kişinin başında bir olay var. Ve bu olaydan geleceklerden iyi bir şeyler çıkmamış burada bu kişiyle alakalı. Üzerinde çok büyük negatif enerji olduğunu görüyorum. Bu da sizi etkiliyor olabilir. Ailenizi de hatta. Dörtlü vade içerisinde bu konuyla alakalı bazı gelişmeler olacak ve siz de bunun üzerine bayağı bir yoğunlaşacağınızı görüyorum arkadaşlar. Burada hayırlı bir kısmetiniz var. Sizi hala bekliyor bu kısmetiniz. Çünkü bir yolculuk öncesinde bu kısmetinizin açıldığını görüyorum ve bu yolculuk esnasında her zaman için yanınızda olmasa da sürekli yüreğinizde, kalbinizde taşıdığınızı görüyorum. O kişi de aynı şekilde eğer bir insan ise isminde E harfi var. Eğer ki işinizle alakalısa isminde E harfi olan bir yerden hayırlı bir haber var. Ve şu anlık bir durumla alakalı engellenmiş olarak görüyorum. Zamanı var ama bir dönem sonra üçlü vade içerisinde bu Sizi mutlu edecek her neyse buna ulaşacaksınız ve her şey günlük hayatınız dahi çok daha iyi yöne gideceğini görüyorum. Burada küçük bir çocuğun olduğunu görüyorum. Taraf tuttuğunu görüyorum. Genelde bayanın tarafını tuttuğunu görüyorum. Bu bayan dediğim kişi annesi olabilir veyahut akrabalarından olan bir kişi olabilir. İsminde N harfi olan bir kişiden sürekli uzaklaşmaya çalıştırılıyor bu çocuk. Ama nedeni de ailevi problemlerle alakalı. Çünkü bu bayanı da arkasından çekiştiren bir erkek olduğunu görüyorum. Yani güçlü bir kişiliğe sahip olduğunu görüyorum ve çevresindeki herkesi kendi dediklerini yaptırmaya çalıştığını görüyorum. O yüzden sıkıntılar da size yansıyor olabilir. Ama isminde V ve T harfi olan bir kişi, bıyıklı bir erkek bu. Sürekli bir şapkayla dolaşan bir erkek. Bu kişi size yardımcı olacaktır. Ve biraz daha bu kişilerden uzak tutmaya çalışabilir sizi. İsminde F harfi olan bir kişiden bir haber alacaksınız. Bir olay üzerine olacak bu haber. Ve şaşkınlığınızı da hatta gizleyemeyeceksiniz. Araştırmaya da başlayabilirsiniz. Bu konuyla alakalı gelişmeleri öğrenmek isteyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.